Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden K P S S sınıflandırmayla alakalı e, sorularımızı çözmeye devam ediyoruz abicim. Hem biyoloji hem de fen bilgisi öğretmenlerinin çok rahatlıkla işte anlayıp öğrenebileceği sorulardır arkadaşlar. Yani her iki öğretmenlik grubu da e, bu konuyu rahatlıkla dinleyebilir, anlayabilir. Aynı hücre gruplarından farklılaşarak gelişen organlara homolog organ denir. Hatırla bir önceki videoda kökenleri aynı, görevleri aynı veya farklı olan organlara e, homolog organ deniyor. Yapıları birbirine çok benzeyen bu organların görevleri aynı veya farklı olabilir. Yapılarından vermiş, yapılarından homolog organ olanlar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar bak, bu kavramı iyice oturtturmak zorundayız, tamam mı? Yani buradan soru gelecek. Bak buradan soru gelecek. Bir daha söylüyorum şimdi. Homolog organ, analog organ. Hemen ayırdım, tamam mı? Şuraya analog organ dedim. Analog organ. Neydi analog organ? Kökenleri farklı, görevleri aynı. Bak kökeni farklı, görevleri aynı olacak. Mesela örnek olan ne biliyor musun burada? Mesela kanatlar mutlaka sorulur. Analog organ sorularında kanatlara gideceksin. Mesela sineğin kanadıyla kuşun kanadı analog organdır. Kuş dediğin bir memeli canlıdır. Omurgalı canlıdır. Pa, memeli diyorum pardon. Omurgalı canlıdır. Sinek dediğin abicim omurgasız bir canlıdır. Yani birbirinden zıt iki tane canlı grubu gördüğünüz gibi omurgasız omurgalı ama her ikisi de uçmaya yarıyor. Gördün mü abicim? Mesela analog organda mutlaka buna gideceksin. Homolog organ sorularında kökenleri aynı, görevleri farklı veya aynı olanlarda mesela atın ayağı, insanın kolu, balinanın yüzgeci. Gördün mü abicim? Bunların hepsi şeydir, homolog organdır. Görevleri farklı. Yüzgeçle gördüğün gibi abicim ne yapıyorsun? Ee, yüzüyorsun. Mesela diğeriyle efendime söyleyeyim yürüyorsun. Diğeriyle tutuyorsun. Ama kökenine baktığınız zaman aynı. Bir tane büyük kemik, iki tane büyük kemik ve birler fazlaca olan parçalı kemiklerden meydana geliyor. Her hepsi. Tamam mı? Söylediğimiz hepsi. Bakalım şimdi hangilerinde doğru olarak verilmiştir demiş. Sineklerin kanadı, geç bunu bir kere, bunu geçiyorsun bak. Bunu geçiyorsun. Bu bir kere homolog organ değil, analog organın kralıdır. Kanat sorularını atlayacaksın. Hemen geleceksin bak, yunusların yüzgeciyle yarasaların kanadı ve balinaların yüzgeci gördüğünüz gibi abicim her üçü de nedir? Homolog organdır. Bak aynı göreve yarıyor. Bak bu uçmaya yararken bu da şeye yarıyor. Gördüğünüz gibi homolog organ bu. Yunusların yüzgeci, yarasaların kanadı, balinaların yüzgeci. Eğer ki bana analog organı söyleseydi hemen yarasaların kanadıyla sivrisineklerin kanadına gidecektim. Yani görevleri aynı olacaktı. Tamam mı abicim? Kökenleri farklı.
Olay bu kadar basittir. Yani homolog organ dediğimiz zaman al sana doğru cevabımız Edirne iki, üç, dört olarak geliyor. Mevzu bu. Kökenleri aynı, görevleri aynı veya farklı olan canlı grubu homolog organ olarak karşımıza çıktı. Dediğim gibi eğer ki analog organ deseydi ne yapacaktım abicim? Sivrisineğin kanadıyla Yunus'un kanadına gidecek, yarasanın kanadına gidecektim. Olay da bu kadar basittir. Bakalım hemen. Güzelce grafikleri vermiş. Güzelce grafikleri vermiş. Hangileri yanlıştır demiş. Grafik sorularından hangileri yanlıştır demiş. Bakalım abicim. Türden aleme gidiliyor. Hemen yazıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında Saffet şut attı. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem. Hemen niye ezberletmiştik? Hayvanlar, omurgalı, memeli. Hemen bunu yazın. Bak, hayvan, omurgalı, memeli. Tamam, bunu unutmayın. Ve burada aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe tür sayısı, canlı sayısının arttığını biliyoruz. Tamam mı? Ve ortak özellik, benzer özellik türe doğru gidildikçe artar. Yani aynı türdeki canlıların e, protein yapıları birbirine benzerdir. Alemdekilerin değildir. Tamam mı abicim? Olay bu kadar basit. Ve bir şey daha öğretmiştim. Eğer ki familya aynıysa aşağıdan yukarıya doğru her şey aynı olmak zorundadır. Değişiklik aşağıda olabilir. Cinsleri aynıysa aşağıdan yukarıya her şey aynı olacak. Tür farkı aşağıda olabilir. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Şimdi canlıların sınıflandırmasında kullanılan kategorilere ait özelliklerle ilgili yukarıdaki verilen grafiklerden hangileri yanlıştır demiş. Hangileri? Şimdi bakalım, birey sayısı. Türden aleme doğru gidildikçe birey sayısı ne olmuş? Artmış. O zaman bu doğrudur. Birli olanı at bakalım. Bize yanlışı soruyor. İkiye bakalım abicim. iki. Protein benzerliği türden aleme doğru gidildikçe artmış. Hayır abicim. Benzerlik dediğimiz protein benzerliği türden aleme doğru gidildikçe azalacaktır. İki yanlış. İki yanlış. İkisiz olanı at. Gördüğünüz gibi iki şıkta kaldı. Kromozom sayısı alemden türe doğru gidildikçe aynı demiş. Hayır abicim, alemden türe doğru gidildikçe aynı olmaz. Örneğin al alem hayvanlar alemi. Al geldim omurgalı veya omurgasız. Gördün mü bak? Omurgasız derim başka bir kromozom, omurgalı derim başka bir kromozom. Hadi omurgalı dedik. Omurgalıdan indik abicim aşağıya doğru. Al sana memeli dedik, başka bir kromozom. Memelilerin içerisindeki canlıların bile farklı kromozomları. Mesela kediyle bizim kromozom sayımız aynı değil. Anlaştık mı? Veya fareyle aynı değil. Gördüğünüz gibi kromozom sayıları aynı olamaz. Artabilir de azalabilir de. üç de yanlış. Doğru cevap çıktı. Ortak gen sayısına bakalım. Alemden türe doğru gidilecek. Evet, alemden türe doğru inildikçe benzerlik artacağı için ortak gen sayısı da ne olacaktır? Artacaktır. O da doğrudur. Doğru cevabımız iki ve üç olarak, yani yanlışı soruyordu bize. Yanlış iki ve üç olarak karşımıza çıkmıştır abicim diyoruz. Şimdi bakalım canlıların sınıflandırması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Türler ikişer kelime ile isimlendirilirler. Eyvallah doğrudur. Neydi abicim bu? Binomiyel adlandırma. Bazen üçüncü kelimesi de gelebiliyor abicim. Bunu da bileceğiz. Mesela Homo sapiens sapiens diyoruz. Alt türü söylemek için. Tamam mı abicim? Türler ikişer kelime ile eyvallah doğrudur. Binomiyel adlandırma demiştik. Türlerin bilimsel adları tüm dünyada aynıdır. Aynı olmak zorundadır. Çünkü bilim dediğiniz ortak bir dilde olmak zorundadır abicim. Herkes ortak dilde yapacaktır. İsimleri ortak dilde, değişmeyecek dillerde verecektir. Ve değişmeyecek dilde genelde Latincedir abicim. Bir daha eklenme olmayacak diye Latince üzerinden gidiliyor. İki türün isimlendirinde ikinci kelimenin aynı olması yakın akraba olduklarını gösteriyor. Şimdi hemen gösteriyoruz. Binomiyel adlandırma neydi abicim? Morus alba, Morus nigra veya al sana Felix domesticus, Canis domesticus. Şimdi birincisine cins ismi diyorduk. İkincisine tamamlayıcılar diyorduk. Yani domesticuslar ve alba ve nigra tamamlayıcılar oluyordu. Her ikisine birden tür ismi diyorduk. Ve yakın akrabalıklarda cins ismine bakıyorduk abicim. Cinse, tamamlayıcıya değil. Aman ha, tamam mı? Cinse bakıyorsun. Cinsleri aynı ise bunlar yakın akrabadır. Örnek Morus alba, Morus nigra. Cins dutgiller. Al sana beyaz dut, al sana kara dut. Felix kedigiller, canis kurtgiller. Görüyor musun? Domesticus ev demek. Ev kedisi, ev köpeği abicim. Olay bu kadar basittir. Yani benzerlikte, benzerlikte ilk kelimenin aynı olması daha önemlidir. Burada ne demiş? İki türün isimlen, isimlerinde ikinci kelimenin aynı olması yakın akraba olduklarını gösterir. Yanlış cevap olarak karşımıza çıktı. İkinci kelime değil, ilk kelimenin olması. Hemen diğerlerine de bakalım. Maksat öğretmek. Bir türdeki bireylerin benzerlik oranı cinsindeki bireylerin benzerlik oranına fazladır. Eyvallah doğrudur. Bak unutmayın, tamam mı? Aşağıya doğru benzerlik daha çok artıyor. Daha çok artıyor. Örnek bak gelmişiz. Türkiye Cumhuriyeti şöyle yapalım. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında Saffet şut attı. Cinslerine geliyorum. Bak al sana Morus. Al sana Morus bu ikisi. Al sana Morus alba. Al sana Morus nigra. Şimdi Morus alba'nın genleri birbirine daha çok benzeyecektir ki zaten Morus alba olmuştur. Anlaştık mı? Bize de onu soruyor. Bir türdeki bireylerin benzerlik oranları buradaki cinsinden daha fazladır. Bak Morus alba Morus'a göre daha fazladır. Bitti. Embriyonik gelişimde en son türe ait özellikler oluşur. Eyvallah doğrudur. En son türe ait olan özellikler meydana gelecektir. Böylece tür ismi ortaya çıkmış oldu.
Şimdi geldik yukarıdaki özellikler eklem bacaklıların hangi gruplarına aittir? Eklemli dört çift yürüme bacağı neydi bunlar? Örümcekler değil mi? Yani araknitler. Bak araknitler yani örümcekler grubu. Gördüğünüz gibi dört çift bacakları oluyor. Böceklerde üç çift bacak olacak abicim. Böceklerde anten olacak. Gördüğünüz gibi bunlar dört çift olan direkt olarak örümcekler. Örümceklerle alakalı bileceğimiz soru olarak gelecek yapı bir dört çift bacağı olduğu gelebilir. Bir de kitapsı akciğeri gelir. Bak kitapsı akciğer mutlaka sorulur. Kitapsı akciğer soruları e, örümceklerde olduğunu bileceksiniz abicim. Kitapsı akciğer. Aslında kitapsı akciğer şu. Trake. Bunlarda trake solunumu olur. Böcekler dediğimiz grupta trake solunumu olur. Ama bu trakeler üst üste dizilip bir kitaba benzediği için bunlara kitapsı akciğer denir. Yani direkt olarak sorularda da bu gelir, unutmayın. Örümceklerde kitapsı akciğer vardır ve dört çift bacak vardır. Al sana araknitler. Değil mi? Evet, bir araknit olacak. Hemen diğerlerini güzelce sildik. İki şık arasında kaldık. Denizlerin baskın eklem bacaklı grubudur. Denizlerin baskın eklem bacaklı grupları arkadaşlar denizlerde en fazla bulunan e, bakacak olursak kabuklulardır değil mi? Kabuklulardır. Ba- baskın olanı budur. Tüm canlılar içinde tür bakımından en geniş, bak bitti. Bu da mutlaka banko test sorusudur. Dünyaya e, çok iyi bir şekilde yayılım göstermiş, baskınlık göstermiş canlı türü böceklerdir abicim. Bunu bileceksiniz. Tamam mı? Tüm canlılar içerisinde yeryüzünde en fazla dağılım göstermiş, en fazla işte e, adaptasyona uğramış, tamam mı? Güzelce adapte olmuş canlı grubu böcekler grubudur abicim. Üç böcekler olacağı için doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıktı abicim. Hemen bakalım mantarlar için, mantarlar için e, özelliğe, mantarlar için hemen özelliğe bakalım. Aşağıdaki bitkilere ait bazı özellikler verilmiştir demiş. Bazı özellikler verilmiştir. Hangileri mantarlar için geçerli değildir? Bak bir, mantarın bir kere bitki olmadığını bileceğiz. Bak mantarlar grubunun bitki olmadığını bir kere kafanıza sokun. Mantarlar bitkiler gibi toprakta yaşayabilen türleri vardır. Eyvallah, ama bunlar toprakta yaşıyor diye bunlar bitki değildir abicim. Mantarlar ayrı bir alem grubu içerisindedir. Mantarlar alemi, bitkiler alemi diye iki tane ayrı grupları vardır. Anlaştık mı? Mantarlar farklı bir canlı grubudur. Bunu bileceğiz. Ve mantarlar e, bitki gibi eyvallah toprakta yaşayabilen türleri var ama bitki değildirler. Ve bunlar fotosentez falan yapamaz. O yüzden de arkadaşlar kloroplastları vardır. Yanlıştır. Bir kere üç kesinlikle olacak. Mantarlar için geçerli değildir soruyor.
Ökaryot canlıdır, eyvallah. Hücre duvarı içerirler, eyvallah. Mantarların hücre duvarı abi bileceksiniz. Kitinden meydana gelmiş olan bir hücre duvarları vardır. Ökaryot canlılardır. Kloroplastları vardır, yanlıştır. Kök, gövde, yaprak gibi organları bulunur, yanlıştır. Bunlar bir bitki değildir abicim. Bitki olmadığı için bunların yaprakları, cartları, curtları bulunmaz. Fotosentez falan yapmaz abicim. Doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıktı. Bak bir daha söylüyorum. Mantarlar bitki değildir. Evet, toprakta yaşayabilen türleri vardır. Ama bunlar bitki değildir. Bunların fotosentez yapamazlar. Mantarlar ayrı bir canlı grubu içerisinde sınıflandırılırlar. Tamam mı? Mantarlar ökaryot olan, ökaryot olan canlılardır. Mantarlarda e, tek hücreli ve çok hücreli mantarlar vardır. Al sana çok hücreli işte toprakta yaşayan mantar, tamam mı? Çok hücrelidir. Ama e, mesela bira mayası dediğimiz mantar grubu tek hücreli bir mantardır. Bakın bileceğiz. Mantar dediğimiz zaman hemen bileceksin. Tek hücreli ve çok hücreli olabilir. Toprakta yaşayan türleri olabilir. Fotosentez kesinlikle yapmazlar. Tamam mı? E, mantarlar ekonomik açıdan önemli olan türleri vardır. Yine fermantasyon yapan bira mayası mantarları vardır. Son derece önemlidir. Ekonomik açıdan da son derece önemlidir. Dediğimiz gibi hücre duvarları vardır. Kitinden meydana gelmiş olan ve mantarlar da depo olarak glikojen depolarlar. Bu da gelir sorularda. Ee, ve dediğimiz gibi ökaryottur. Zaten prokaryot olan bir canlı grubu var. O da bakteriler. Bitti bu kadar. Bakteri dışında geri kalan her şey ökaryottur. Bir kere ökaryota zaten gideceğim. Tamam mı abicim? Doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkmıştır. Arkadaşlar bir sonraki videoda kaldığımız yerden soru çözümlerine devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.